Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in İzmir'in Narlıdere ilçesinde oturduğu site alevlere teslim oldu. Büyük yangın esnasında evde olmadığı öğrenilen Tatlıses, sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Yangında evde olmadığını sosyal medya adresinden açıklayan İbrahim Tatlıses, komşularına geçmiş olsun diledi ve "2 gün önce geliyordum İzmir'e, uçaklarda yer yok diye gelemedim. Herkese geçmiş olsun. İnşallah can kaybı olmaz. Gelen mala gelsin," sözlerine yer verdi. İzmir'in Narlıdere ilçesinde lüks sitede çıkan yangın devam ederken, alevlere helikopter ile havadan müdahale edilmeye de başlandı. Bölgeye gelen Narlıdere Belediye Başkanı Ali Engin yaptığı açıklamada, "Güzel İzmir'imize çok geçmiş olsun. Tek tesellimiz can kaybının olmaması. Şu anda yangın kısmen kontrol altına alındı. Yangının muhtemelen elektrik kontağından çıktığını tahmin ediyoruz. Burada doğal gaz yok, jeotermal ısıtma kullanıyoruz," dedi. Yangının bir anda başladığını ve hemen binadan çıktıklarını anlatan site sakinlerinden Elif Alev, "Binanın dışı ahşap, itfaiye de biraz geç geldi. Yangın göz göre göre geldi. Kendimizi dışarı attık. İki köpeğim içeride mahsur kaldı. Onların iyi olup olmadığını merak ediyorum," dedi. Eşi Bahadır Alev ise yaklaşık 7 yıldır sitede oturduklarını belirterek, "Yangın bir anda çıktı. Panikle dışarıya çıktık. Binanın içerisinde hava akışı çok yoğun olduğu için yangının çok daha hızlı yayıldığını düşünüyorum," ifadesini kullandı.